Felsefe Atölyesi'nden herkese selamlar, sevgiler. Sevgili arkadaşlarım, TYT felsefe denemelerine devam ediyoruz. Sloganımız nedir? 5'te 5'tir hocam. Hadi başlayalım. İlk sorumuz Takiyettin Mengüşoğlu'nun İnsan Felsefesi adlı eserinden alınan bir parçayla ilgili ve bu parçanın aşağıdaki yaklaşımlardan hangisiyle benzerlik gösterdiği sorulmuş. Bir parçaya bakalım. Dünya açıl. Ben seni yetenek ve biyopsişik çekirdeklerle donattım. Sana onları geliştirmek düşüyor. Böylece mutlu ya da mutsuz olmak senin kendi elindedir. Şimdi insan yalnız kendi kendisine dayanmak zorundadır. İnsan sahip olduğu veyahut sahip olmaya çalıştığı her şeyi başka bir varlığa değil, sadece ama sadece kendisine borçludur. Ne yaparsa kendisi yapar. Neyi tasarlarsa onu meydana getirebilir. Yani bütün varoluşun kendisi sana bağlıdır, sana borçludur, sen merkezdesin. Ben bir doğaya, bir tanrıya ya da başka bir kadere bağlı değilsem, kaderim benim elimdeyse hangi yaklaşıma giderim? Tabii ki varoluşçu yaklaşıma giderim. Onun da cevabı A şıkkıdır diyelim ve geçmeyelim. Peki utilitarizm nedir? Hocam faydacılıktır. Anahtar kelimem nedir? Toplumsal faydadır. Hedonizm hazcılıktır. Ahlaki determinizm, bu da değerli arkadaşım Spinoza'nın bir yaklaşımıdır diyebiliriz. Burada ahlaksal determinizmden kasıt ahlaksal bir zorunluluktan, doğadaki bir neden sonuç ilişkisinden bahseder. Pragmatizm ise faydacılıktan bahseder. Ahlaki determinizme de zorunluluk yazalım ve diğer sorumuza geçelim. 12. sorudayız. Bu sorumuzda idol kavramı sorulmuş. İdol kavramını gördüğün her yerde aklına Bacon'ın gelmesi lazım. Çünkü bu idol kavramı kimindir hocam? Francis Bacon'ın kavramıdır. Peki neyi ifade eder? Ön yargıyı, kalıplaşmış yargıları, doğru bilgiyi engelleyen, doğru bilgi ulaşmayı engelleyen her şey idol olarak adlandırılabilir. Şimdi bakalım, zihni kuşatan idollerden arınamazsan, kurtulamazsan, ne çabalarsan çabala ulaşamazsın gerçekliğin bilgisine. Bunlar bazen tabiatın getirisi, bazen de otoritelerin etkisinden kaynaklansa da ilerlemek ve gelişmekse amacın anlığın uzaklaşsın bu dogmalardan. Yani bunlar dogmadır. Yani bunlar gerçeğin bilgisini vermezler. Gerçeğin önünü tıkayan nedir? Engellerdir hocam. Şimdi hangisi ilişkilendirilemez? Kalıplaşmış tabular ilişkilendirilebilir mi? Evet. Deneyim kaynaklı tutumlar, yani tutumlar gerçeği görmemizi engeller mi? Engeller. Tutumlar, alışkanlıklar, kalıplaşmış yargılar hepsi engeller. Ön yargılar engeller.
Duyu kaynaklı sanlar da engeller ama gözleme dayalı olgular engellemez. Çünkü deneye tabi tutuyorsun, gözleme tabi tutuyorsun, sorguluyorsun. Dolayısıyla bu Bacon'ın istediği bir şeydir ve bu yöntemle aslında bu yaklaşımla tüme varım yöntemini uyguluyoruz. Yani doğaya deney ve gözlemle yaklaştığımızda, sorguladığımızda, hiçbir ön kabulümüz olmadığında gerçek doğru bilgiyi ediniriz hocam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yan tarafa geçiyoruz. 14. soruda açıklanan bir görüş varmış. Bu görüşün ne olduğunu bize sormuş. Diyor ki nesnel dünyada kavramlar yoktur. Onlar sadece kelimeler ve işaretlerdir. Yani kavramlar ne zihindedir ne zihin dışındadır. Onlar sadece bir adlandırmadır, bir isimlendirmedir diyen yaklaşım adcılıktır hocam. Hangisi yok orada? O olmasını da beklemeyin. İkinci ismi gelecek. Peki o nedir hocam? Nominalizmdir hocam. Bakın tekrar söylüyorum. Eğer sadece kelime ve işaretten bahsediyorsa, onlar gerçekte yoktur diyorsa, sadece isimlendirmedir, sadece soyutlandırmadır diyorsa nominalizme gideriz. Cevabımız B şıkkıdır hocam. Şimdi ne yapalım? Ekranımızı yukarı doğru kaydıralım ve 13. soruyla başlayacağız ama ekrana sığdırabilirsek. Evet, 13. soruyu aldık gibi görünüyor. Başlıyoruz. Hegel'le ilgili bir soruymuş. Diyor ki Hegel aşağıda verilen ontolojik yaklaşımlardan hangisini vurgulamaktadır? Değerli arkadaşım, isterseniz ilk olarak şıklara bakalım. Bakın hangi yaklaşımlar var? İdealizm, materyalizm, dualizm, oluşçuluk ve fenomenalizm var. Değerli arkadaşım, Hegel'in kendisi Platon, Hegel, Descartes, ondan sonra Aristo, bunların hepsi idealisttir. Yani ne diyorlar? Varlığın temelinde düşünce olduğunu kabul ederler. Gelelim materyalizme. Materyalizm Marx, Demokritos, Lamaitre gibi kişiler savunur. Varlığın temelinde ne var? Madde var. Peki Hegel madde der mi? Hayır. Hegel varlığın temelinde düşünceyi, aklı, tini, Geist'i görür. Dolayısıyla bu zaten olamaz. Dualizm olsa kime gideriz? Dualizm yaklaşımı istense Descartes'a gideriz. Oluşçuluk yaklaşımı Heraklitos ve White''a gideriz. Ele gitsin. Peki fenomenalizm Edmund Husserl'e gideriz. Şıklardan bile cevabı bulmuş olduk. Cevap A şıkkıdır. Hemen bu yan tarafa geçeceğim ama yan taraftaki soruyu göremiyorum. Şöyle görebilir miyim? Bir bakalım. Evet, şu şekilde zannedersem gördük. Başlayalım o halde bakalım. Ulu Nutku'nun İnsan Felsefesi Çalışmaları adlı eserinden alınan bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Fakirlere yardım etmek ancak fakir zengin karşıtlığının bulunduğu bir ortamda olanaklıdır ve bu ortamda yardımlaşma iyidir. Fakat fakire yardım etme eyleminin son ereği, amacı fakirliği ortadan kaldırmak değilse ikilem süre gider. Yani bu karşıtlık, bu zıtlık sonsuz şekilde devam eder diyor.
Ve bu olumsuzun olumluya dönüşümü gerçekleşemez. Mutlak iyi olan fakire ve zengine, fakirlikle zenginliğin insan özüne ait olmadıklarının bilincini vermektir. İnsanlık kavramının akılsal çekirdeği bu bilincin şimdi de ve gelecekte bireylerin özgürlüğünün sunulmasını gerektiriyor. Aklın bu ideali yontuldukça, yani geliştikçe damarları keşfedilen bir mermer gibidir. Olanakları gerçekleştikçe anlam kazanır. Şimdi neye ulaşamayız? Toplumsal değerlerin diyalektiği duruma ve koşullara göre değişkenlik gösterebilir mi? Hocam hiç diyalekten bahsetti mi? Etti. Karşıtlıkların çatışması derken iyi kötü, fakir zengin derken diyalektikten bahsetti. Dolayısıyla ben buna ulaşırım hocam. Peki gerçek erdem insanın kendine ait bir farkındalığın olması mıdır? Bunu nereden çıkarabiliriz? Bunu da değerli arkadaşım insanın özüne ait olan bir bilinçten bahsederek çıkarabiliriz. Çünkü insan kendisinin farkına varıyor. Güzel, buna da ulaşabiliriz. Peki insan olmanın olanakları kavramların açıkça bilinmesiyle geliştirilebilir mi? Geliştirilebilir. Ahlaki iyi, karşıtlık içindeki değerlerin mevcudiyetiyle, yani fakir ve zengin, iyi ve kötü, güzel ve çirkinin mevcudiyetiyle mi mümkün müdür? Evet hocam. Peki evrensel akla ait faziletler apori bir biçimde elde edilir mi? Yani evrensel akılla ilgili meziyetlerimiz doğuştan mı gelmiştir? Bundan bahsedildi mi? Hayır, bahsedilmedi. Cevap E şıkkı diyelim ve bir sonraki denemede görüşelim. Hoşça kal.